Şu yan masadaki adama baksana. Aha, mavi gömlekli. Çaktırma ya. Sanırım benden hoşlanıyor. O yanındaki kıza ne samimiyet öyle ya. Tam karşıma oturmuş. Beni kıskandırmaya çalışıyor. Sanki anlamayacağım. Biz mi sonra oturduk? İyi de yani ben hep burada yemek yiyorum zaten. Biliyor. Bak şimdi geçenlerde. Hepimiz zaman zaman böyle senaryolar kuruyoruz. Mesajıma cevap vermedi. Beni önemsemiyor. Müdür toplantı notlarını bana tutturdu. Kesin bendeki cevheri fark etti. Çok sinirli, kesin bana kızdı. Peki neden bu kadar senaryo yazıyoruz? Bayan Moskowitz mesela komşusuyla sohbet ederken gururla şöyle demiş. Oğlum Louis haftada 2 kere psikiyatriste gidiyor. Komşusu şaşırmış. Bu iyi bir şey mi? Bayan Moskowitz gözleri parlayarak tabii ki saatte 200 dolar ödüyor ve tüm seans boyunca sadece benden bahsediyor. Oğlunun psikiyatriste kendisinden bahsetmesi Bayan Moskowitz için bir zafer. Neden? Çünkü bu onun var olduğunun kanıtı. Övgüyle mi şikayetle mi fark etmez. Yeter ki biri ondan bahsetsin. Hepimizin içinde biraz Bayan Moskowitz var değil mi? Birinin bize bakmasını, bizi fark etmesini bekliyoruz. Çocukluğumuzda yeterince görülmediysek, onaylanmadıysak yetişkinlikte kendimizi sürekli başkalarının gözünden tanımlamaya çalışırız. Birinin övgüsüyle göklere çıkarız, bir eleştiriyle yerin dibine batarız. Çünkü içimizdeki ben değerliyim duygusunu başkalarının bakışlarından almaya çalışırız. Ama gerçek şu, biz varız ve değerliyiz. Değerimiz başkalarının ne dediğine bağlı değil. Değerimiz var olmamızdan gelir. Biz gökyüzüyüz. Övgüler, eleştiriler, kıskançlıklar, hayranlıklar hepsi birer bulut. Gelirler, bize bir şey öğretirler. Belki biraz sarsarlar, sonra geçip giderler. Gerçek dönüşüm dışarıda değil, içten gelir. Kendi değerini içinde bul. Bir başkasının seni görmesine ihtiyacın yok. Sen zaten varsın. Bir dahaki sefere kafanda bir senaryo yazarken dur ve kendine sor. Bu hikayeyi yazmamın sebebi ne? Belki de cevap sadece kendi gökyüzüne bakmak olacak. Hatırla, sen dingin, bütün ve tamsın. Hiçbir bulut seni sarsamaz.